Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yerel saat hesaplamaları ile ilgili örnek soru çözümü yapacağız. Başlıyorum arkadaşlar. Sorumuz gördüğünüz gibi yetmiş doğu boylamında yer alan A merkezinin yerel saati on yedi sıfır sıfır iken aynı anda elli batı boylamındaki B merkezinin yerel saati kaçtır? Arkadaşlar dikkat ederseniz burada birini doğu verdim, birini batı verdim. Hesaplayacağız şimdi. İlk yapmamız gereken merkezlerden biri doğuda, biri batıda olduğu için e, kaç meridyen fark olduğunu bulacağız arada. Onun için şöyle yapıyorum arkadaşlar. Burası yetmiş derece doğu ve saati on yedi. Burası ekvator olsun arka-, şey özür dilerim Greenwich olsun arkadaşlar, sıfır derece. Ve burası da B merkezi olsun. Şurası A merkezi diyelim. Burası da B merkezi. B merkezi elli batıdaymış arkadaşlar. elli derece batı arkadaşlar ve saatini soruyor. <clears throat> Yapmamız gereken arkadaşlar farkı bulacağız dedik. İkisinin arasında kaç meridyen geçtiğini. Dikkat ederseniz sıfırdan yetmişe kadar yetmiş meridyen, sıfırdan elliye kadar elli. Yani yapmamız gereken biri doğu biri batı olduğu için yetmiş artı elli eşittir yüz yirmi meridyen fark var arkadaşlar. Her meridyen arası kaç dakikaydı? dört dakikaydı arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? yüz yirmi çarpı dört diyeceğiz. O da eşittir dört yüz seksen dakika arkadaşlar. dört yüz seksen dakika fark var arkadaşlar aralarında. dört yüz seksen dakika kaç saat yapar? Bölü altmış dersek arkadaşlar, bölü altmış eşittir sekiz saat fark varmış aralarında arkadaşlar. Bu farkı. Şimdi A mı daha ileri olacak, B mi daha ileri olacak? Tabii ki doğuda yer alan A'nın yerel saati daha ileri olacak. O zaman ne yapacağız? on yediden sekiz saat geriye gideceğiz arkadaşlar. Yani on yedi sıfır sıfır eksi sekiz tam saat farkımız var. Cevabımız ne olur arkadaşlar? O zaman sıfır dokuz çift sıfır. Yani, e, B merkezinin yerel saati sabah sıfır dokuzmuş arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, şimdi de, e, yine bir yerel saat hesaplama yapacağız. Ama bu sefer yerel saatleri belli olan ve birinin boylamı hangi boylamda yer aldığı belli olmayan türde bir soru çözeceğiz arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar, soruyu okuyorum. kırk doğu boylamında yer alan A merkezinin yerel saati on bir otuz ve hangi boylamda olduğu bilinmeyen B merkezinin yerel saati on sekiz otuz ise B merkezi hangi boylamda yer alır arkadaşlar? Öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar kırk doğu olduğunu biliyoruz birisinin ama B hangi boylamda onu bulacağız.
Saat farkını bulacağız arkadaşlar. on sekiz, otuz, on bir, otuz. Ya bir kere demek ki B daha doğuda. Bu bize çünkü saati daha ileri. Bu ipucu bize bunu veriyor. sıfır, sıfır, yedi. Aralarında yedi saat fark varmış arkadaşlar. yedi saat. Yani yedi çarpı altmış o da eşittir dört yüz yirmi dakika fark varmış arkadaşlar. Her meridyen arası dört dakikaydı hatırlıyorsunuz. dört yüz yirmi bölü dört o da eşittir yüz beş yapar arkadaşlar. yüz beş meridyen fark varmış arkadaşlar aralarında. yüz beş meridyen. Ee, ne dedik? A merkezi kırk doğu boylamında, saati on bir otuz. B merkezi daha doğudaymış arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, saati ileri olduğu için anlıyoruz. B merkezi de burada. Saati on sekiz otuz. Hangi boylamdaymış? Arada yüz beş fark varmış arkadaşlar. Daha doğuda olduğuna göre kırk artı yüz beş o da eşittir yüz kırk beş derece doğu boylamında arkadaşlar. yüz kırk beş derece doğu boylamında yer alıyor arkadaşlar B merkezi de. Evet arkadaşlar, örnek soru çözümümüz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.